Neticede biraz evvel Tarım İl Müdürümüzün de ifade ettiği gibi başka ekime el vermeyen e, çok değerli e, toprak olmayan yerlerde lavanta bitkisinin e, daha e, verimli olabileceği düşüncesiyle burada lavanta bitkisinin ekimi gerçekleştirilmiş. Hakikaten geçen yılda bunu yaptık. Geçen yılda da aynı şekilde verimi yüksek, kalitesi yüksek şekilde bir ürün alındı.
İlçemizde e, değişik e, tarım ürünlerinin çeşitliliğin artırılması anlamında ve atıl arazilerdeki arazilerin kullanılması anlamında lavanta bahçesindeyiz. Burada Büyükşehir Belediye'miz, e, Arguvan İlçe Belediye'mizin e, çalışmalarıyla güzel bir e, bahçe oluştu.
Lavanta hasat gününü gerçekleştiriyoruz. İşte sizin de gördüğünüz gibi oldukça güzel bir görüntü var. Farklı bir görüntü var. Herkesin baktığında içini açan bir görüntü var. Burada toplam kırk iki dönümde e, lavanta bahçemiz kırk iki dönüm. Bunu yılda bir defa hasat ediyoruz. E, su istemiyor. Daha çok çok da tarıma elverişli olmayan arazilerde de yetişiyor. Ürünü hasat ettikten sonra bunu e, distilasyon makinalarında yağını çıkartıyoruz. Sonra bu yağı pazarlıyoruz, satıyoruz. E, kozmetik sanayinde farklı alanlarda, farklı yerlerde kullanılıyor. Kullanım alanı çok geniş. Burada ne kadar e, geniş arazilerde ekilirse, ne kadar daha çok fazlalaşırsa e, inanıyoruz ki bu bölgede bir de e, yağ üretim tesisi, işleme tesisi kurarak verimi daha da yükseltip aynı zamanda e, katma değerini de daha yükseltmiş olacağız. O anlamda çalışmalarımız da sürüyor. Biz e, bölgemizde, ilçemizde alternatif ürünleri deniyoruz. Alternatif ürünlerin geliştirilmesi noktasında çalışmalarımız sürüyor. E, Büyükşehir Belediyesi ile ortak bir yap-, proje yapmıştık.
Haydi bakalım. Bu kadar yeter abi.